Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Yani bizim herkes gibi hissediyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Hayatımıza da devam etmeye çalışıyoruz bir yandan. İşe gidip geliyoruz. Günlük rutinlerimize devam ediyoruz. Bugün günlerden cumartesi. Dışarıda böyle yağmurlu ama çok tatlı bir bahar havası var. Soğuk değil, böyle hafif serin, çok güzel bir hava var. Bugün sabahtan uyandık, kahvaltımızı yaptık. Sonra birazcık dizi izledik. İşbirliği videomuz vardı, onu çektik. Sonra birazcık yağmurda yürüyüş yaptık. Şimdi geldik, akşam yemeğimizi hazırlayacağız. Evocum markette. Ben ortalığı toparlayacağım. Sonra karnıyarık yapacağız. Yanına pilav yapacağız. Bir de hafta içi yemek için muffin yapacağız, kırmızı meyve. Çünkü böyle hafta içi ofisteyken çok acıkıyoruz. Özellikle saat 3-4 gibi böyle aşırı acıkıyoruz. Çayla bir şeyler yemek çok iyi geliyor akşam yemeğinden önce. O yüzden birazcık ondan hazırlayacağız. Fırın çalışmışken ikisini bir arada yapabiliriz diye düşündük. Kamerayı bir anda açasım geldi çünkü çok özlediğimi hissettim. Kendimi bu şekilde ifade etmeyi, video düzenlemeyi, sizinle paylaşmayı, geri dönüş almayı, üzerine konuşmayı çok özlediğimi hissettim. Böyle açınca içim bir hoş oldu ya. Bilmiyorum. Çok çok seviyorum. Umarım size de yansıyordur bu ve siz de seviyorsunuzdur umarım izlemeyi. Elimden geleni yapıyorum. Kendimi de daha da geliştiririm diye düşünüyorum. Edit bakımından da, zamanla, çekim bakımından da. Bu şekilde. Şimdi karnıyarık, pilav. Annemiz tarhana çorbası yapmış. Ondan azıcık tarhana çorbası alacağız. Biz de ona karnıyarık ve pilav veririz. Bu şekilde planlarımız. Böyle garip bir şey yaşıyoruz. Mesela ben bugün içimden, ben tarhana çorbası çok sevmiyorum ama Eva çok seviyor. İçimden şeyi düşünmüştüm. Bir tarhana çorbası yapalım. Uzun zamandır yapmıyoruz. Eva da seviyor zaten falan dedim. Annemiz şak diye tarhana çorbası yapmış oluyor. Geçen gün Eva'nın canı aşırı kuru fasulye istedi ve biz de kuru fasulye ıslamayı unuttuk. Eve bir geldik, halamız kuru fasulye vermiş ve çok uzun zamandır kuru fasulye yemiyorduk aslında. Böyle garip bir <laughs> enerji sinerji var yemek konusunda hepimizin arasında, hoşuma gidiyor. Yani menümüz azıcık tarhana, azıcık karnıyarık, azıcık pilav. Yanına bir de yoğurt yeriz. Mis. Bu şekilde. <laughs> Yemek tarifleri kitabından bir sürü tarif bakıp yine canımızın çektiğini yaptık. Klasik.
Yemek.
Karım bu şey var ya, orman meyvesi. Şimdi böğürtlen mi alayım, frambuaz mı alayım yoksa karışık orman meyvesi mi alayım?
Evet. Böğürtlen al.
Tamam, bence de.
Frambuaz çok ekşi yaptı ya çünkü.
Evet, tamam.
Okey.
Okey, hadi bye.
Bye bye. Ne iş?
Hi guys.
Soyacak arıyorum. Annenlere de vereceksek 2 bardak yeter mi?
Bence yeter.
Belki yarın da yerdik.
Engin'e yarın balık var ya.
2,5 yapayım ya. Çünkü herkes çok seviyor ya. Pirince et suyu met suyu koyacak mıyız?
Kalmamış olabilir karım bizim tavuk suyumuz.
Evet, 2 kaşık tuz yeter mi sence?
Hı. Onun hiçbir önemi yok. İstediğin kadar koyabilirsin.
Hani yeterli etkiyi yapar mı, kararmasın diye bu değil mi?
Yeter.
Acısı
Ha sen şey ben
Bu soyma şekli ne deniyordu ya?
pijama. Gitmez diye dedim.
Bunu bir daha 2'ye falan bölüyor muyuz?
Yok karım, direkt bütün öyle. Ama işte patlıcan çok büyük de. Gerçi tek o büyükmüş.
Diğerleri büyük değil.
Batmıyorlar içeri.
<laughs> Üstüne bir şey koy.
Ne yapacağım?
Üstüne ağır bir şey koyarız. Tava koyarız.
Annen kavuruyor muymuş? Sordun mu?
Hı, sormadım valla. Ama kavuruyor kadın galiba.
Bir ilginç oldu.
<laughs> Neden?
İçine girmiyorlar.
Şey.
Şöyle yaptım.
Oh.
Bunun içinde neler var?
Kıyma, biber, soğan, salça, domates, sarımsak, tuz, karabiber. Vallahi çok güzel görünüyor.
Bana bak, bodybuildingçi gibiyim. <laughs> Kollara bak.
Yap bakalım şöyle bir. Sen var ya ilik gibi olmuşsun ha.
Tamam. Kabartma tozu.
O zaman bunu da alayım buradan ya.
Adet zaten. Ay.
Başka ne istiyorsun sıvı?
Ben de çok emin değilim. Ayçiçek yağı 120.
Ben bunları bir yandan kızartmaya başlayayım mı?
Olur. Değil mi?
Yani. Çok güzel ya. Ya çok güzel. Uzunları şunlara yatırırız dedim.
<laughs> Arttı mı o?
Arttı tabii canım. Çok az yeterliymiş.
Evet. Açıkken konuşmazsın şöyle.
Ben sevmem şovumu. Ben hep olanı söylerim. Şov yapmayı sevmem.
Set. Ay ben bunu bence hepsini atayım.
Önce
Isıt önce. Ayçiçeği yağı.
ayçiçek yağıyla önce şey kavur da tereyağı yanmasın.
Ben bunu hep unutuyorum ya. Fırlatılmadı.
Yeter. Fırına ben koyayım.
Azıcık konuş, hiçbir şey söylemedin. Ama öyle değil, tatlı çocuk ol.
Tatlı çocuğu.
Tatlı çocuk ol değilsin. Gıcık çocuksun.
Ben iş yaparken konuşamıyorum. Bak daha deminden benim muhabbet ediyoruz. Şimdi iş yapmaya başladık. Kamerayı açıyorum ben.
Ama yani ne yapayım şimdi, o muhabbetlerde de açamazdım ki.
Ama ben iş yaparken biliyorsun ki sen beni. Zaten zor odaklanıyorum. Odaklandım mı da bırakamıyorum.
O zaman sıkıntı olabilir biraz çünkü sen hep iş yapıyorsun. Bunu yapmasan başka bir iş yapıyor olacaktın.
Sen bana şey de o zaman.
Tente boyuyor olurdun muhtemelen. Şu an bunu yapmıyor olsaydın.
Doğru. Sen bana şey de o zaman. Anlat bakalım.
<laughs> Hayır. Annem şey yapıyor ya. Hayat nasıl gidiyor? Anlatın bakalım.
Anlatın bakalım. Sor işte bana böyle.
Anlat bakalım. Nasıl geçti günün?
Ben bunu süzeyim mi?
Güzel bir gün müydü?
Çok güzel bir gündü.
Hı hı.
Karımla bol bol videolar çektik.
Evet.
Takipçilerimizin bizi özlediğini düşünerekten. Bir yürüyüş yaptık geldik.
Hı hı.
2-3 kere markete gönderdi karım beni.
Bir kere gittin, yalancı.
2 kere gittim. Yalancı.
Ben bir kere hatırlıyorum. Hadi çabuk getir. Olur.
Annem öyle yapıyor, Gülsüm annem.
Evet.
Bakacak mı karım?
Şöyle yapayım da öyle kapatayım.
Tamam.
Tamam. Var mı?
Yine de hani.
Bence olsun. Şu an 3 tane mi koymuş oluyoruz hepsine? 3'er tane mi oluyor?
2 ya da 3. Ha, üstüne bir tane daha koyuyor musun sen sonra?
Aha, bazılarına koyarım boş görünene.
Aha. Evet, şu kaşıktakini de koymak istiyorum. How? Bak kıymalar.
<laughs> Kıymalar hazır oldu şöyle.
Yeter mi?
<laughs> Azıcık daha istiyorum. Niye güldüğümü anladın mı?
Evet. Buna güldün.
<laughs> Tamam bana. Ve ne tarafa geçersem o taraftaki elini kullanmaya karar veriyorsun.
Ne gülüyor? He?
Senin hareketlerin komiğime gidiyor. Sarımsak turşusuna bayılıyorum. Çok seviyorum. Bir oturuşta 5-10 tane yiyorum herhalde. <laughs> Maalesef ama o 0 tane yiyor. Hiç sevmiyor.
Ben çiğ sarımsak seviyorum da turşusunu çok sevmiyorum.
Böyle yemiyor.
Allah'ım öyle turşu şey yapar işte.
Ay yiyeyim bu sarımsakları da gör gününü. Dur yemeklerimizi gösterelim. Gitme. Ya gıcıksın işte. Gıcık olma diyorum.
Gıcığım.
Gıcık olma.
Gıcığım. Gıcığım.
Hayır değilsin.
Gıcığım.
Hayır.
Vallahi gıcığım.
Gıcık değilsin.
Gıcığım ben.
Karnıyarık, pilav, turşu, yoğurt. Böyle bir şey olamaz. Böyle yap sen de.
Ne izleyeceğiz?
Ben gibi izleyesim geldi.
<clears throat> Hadi gel açalım.
Nerede kumanda?
Karşıda.
<gasps> İşte o müzik.
Üstünde de yazıyor ki her zaman bayramları ve özel günleri ziyaret eden annem babam vardır.
Özel bir gün geldiğinde çevrelerinde mutlu insanları gördüklerinde buna dayanamazlar.
Böyle duygusal şey izleme, boşver. Fani dünya. Oh, ne güzel yattın, böyle yat. Gıcıksın işte.
Gıcığım.
Ben de gıcığım o zaman.
O. Kapıştıralım mı gıcıklığımızı? Hadi tamam, hadi yarış halindeyiz.
Evet, yarış halindeyiz. Kim daha gıcık bundan sonra?
Hadi bakalım.
Ben gıcık olacağım.
Hayır, ben gıcık olurum da. Onun şeyi yine bana patlar. Onun şeyi yine bana patlar.
Bayağı da izlemedik. Aa, yoğurt güzelmiş ha.
Görüşürüz. Güle güle. Kitle arabanı. Ay, hiç balkondan basarım kumandayla. Arabam gerçekten tertemiz.
Kötü ama diğerleri var.
Hı.
Tamam mı?
Hı hı. Biz ofise falan da götürürüz ha. Ama ne dedin? Çekme enerjin olmadığı zaman bana söyle dedin.
Ama senin hiçbir zaman olmuyor çekme enerji.
Yalan söyle.
Evet.
Cevap vermiyorum buna ben.
Cevap ver.
Vermeyeceğim.
Ver cevap.
Cevap vermeyeceğim ben.
Cevabın yok çünkü.
Hadi yürü. Ne yaptın şimdi?